Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Songül şefinizi de soracak olursanız siz gibi değerli arkadaşlarımla pirinç pilavı yapalım. Pirinç pilavı malzemesi burada arkadaşlar altı su bardağı pirinç. Böyle bir yemek kaşığı da tuz attım. Sıcak suya ısladım. Tam altı su bardağı. Yarım su bardağı sıvı yağ. Onu tencereye aldım. Bir su bardağı haşlanmış mısır. Yarım kaşık tereyağı. Tuz, limon, bir tane kesme şeker. Malzemelerim bunlar arkadaşlar. Önce pirinci yıkamam lazım. Ben yedi sekiz su yıkıyorum pirinci. Ne kadar çok yıkarsak o kadar nişastası gidiyor. Pilavı çok güzel oluyor. Pirinci şimdi elimizle şöyle parmaklarımızın ucuyla hafif hafif yıkayalım. Şöyle yaparsak pirinç ufanır. Kibar kibar incitmeden pirinci şöyle yıkayalım. Bakın suyuna ne kadar kirli. Bunu ben yedi su yıkayalım. Pirincin şeffaf suyu çıkana kadar yıkadım. Bakın bembeyaz suyu. Pirinç tamam. Şimdi kavurmaya alalım. Pirinç süzüldü. Tencerenin içerisine alalım. Şimdi bunu tencere kızdıktan sonra sağlı sollu e, kavuralım. Şimdi kızdı, çıtır çıtır ediyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle şimdi sola doğru çeviriyoruz. Biraz böyle kavrulduktan sonra tekrar o tarafa. E, devamlı karıştırırsak pirincimiz kırılır. Şimdi de arkadaşlar böyle sağa doğru.
Burada da sekiz su bardağı su koydum, ölçtüm suyu. altı su bardağı pirinç, sekiz su bardağı su arkadaşlar. Ölçülerim tam. Şimdi böyle kavrulduktan sonra tekrar sola doğru harmanlayalım. Ee, beyaz pirinç şeffaf rengini alana kadar kavuralım. Böyle topak topak olana kadar, topak topak olduktan sonra böyle dağılacak pirinç. O zaman pirinç kavrulmuş olur arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim ki pirincimiz çok karıştırırsak ezilir, ufanır. Pilav güzel çıkmaz. Bir tarafı kavrulsun, tekrar bir tarafına öyle beş altı defa e, sağlı sollu aktarmamız lazım. Şimdi sağa harmanlayarak bakın pirinç şimdi topaklandı, dökülmüyor. Görüyorsunuz top top oldu. Şimdi tereyağını koyduğumuz zaman onu dağıtacak. Böyle tereyağı ortasında erisin. Bir iki de tereyağla kavuralım. Tuzuyla da şöyle bir iki kavurmamız lazım. Suyunu vermeden önce tuzla kavurun arkadaşlar. Pirinç tane tane oluyor o zaman. Tuzla da birkaç kavurdum. Pirinç bakın arkadaşlar dökülüyor, gördünüz mü? Tane tane oldu. Yani bu şimdi kavrulmuş oluyor. Şöyle şekerini attım. Limonlu da tatlı kaşığıyla sıkacağım.
Bir tatlı kaşığı da limon suyu ve mısırları şöyle bir harmanlayayım. Suyunu verelim. Bakın. Tane tane oldu. Buna şimdi su gerekiyor. Pirinci böyle kavurun arkadaşlar. Tane tane olsun. Şimdi burada sekiz su bardağı su var. Suyunu ilave yapıyorum. Bakın. Şöyle hafif bir çevirdikten sonra ağzını kapatacağım. Böyle bir dakika böyle bir harlı ateşte kaynasın. Sonra altını kısacağım. Bir kaynasın bir dakika. O kaynamayınca e, lapa olur. Böyle bir dakika kaynattan sonra tekrar altını kısacağım. Kısık ateşte ağzını hiç açmadan demlenmeye bırakacağım. Veya pişmeye. Pirinç pilavının yanına salata yapacağım. Ve nohut yemeğim pişti. Bakın arkadaşlar bir dakika kaynadı, görüyorsunuz. Harlı ateşte. Şimdi ben bunun altını kısıyorum. Kıstım. Daha hiç ağzını açmayacağım. Ta ki suyunu çekene kadar. Böyle arkadaşlar göz göz oldu. Belli ki pişmiş. Altını açtım. Harlı ateşte yanlı yöresinin suyu kurusun, hiç karıştırmayacağım. Pilavım tamam. Tane tane olmuş. Ee, mutlaka en sonunda harlı ateşi açın. Ocağın altını, şu etrafındaki kalan suları hep çeksin. Pilavınız yumuşama olmasın. Ben üzerine havlu peçete koymuyorum. Böylece bırakıyorum. Şimdi altı yanıyor. Onun sesi zaten gelir. Böyle çıtır çıtır ederse o zaman kapatıyorum altını. Nohut da olmuş.
Sesi çıtır çıtır gelmeye başladı arkadaşlar. Altını kapattım. Pilavım hazır. Hiç karıştırmadım. Bakın. Servis sırasına kadar ağzını kapatacağım. İyice kendi kendine demlensin. Kanalımda kalırsanız, destek verirseniz, Songül Şef'e abone değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.